Evlat ve çocukta tefekkür. O konularda da çok sabırsızız. Ee, evlatlarımıza, çocuklarımıza hiç sabretmiyoruz. Belli kurallarımız var, çok katı davranıyoruz. Ee, bir de böyle çocukta tefekküre değinsek. Çünkü biliyorum e, geçtiğimiz ay çok güzel bir organizasyon yapıldı burada çocuklarla ilgili. Ee, hem ondan da biraz e, feyz alırız. Neler yaşadınız? Ee, bir de çocuk ve tefekkür dersem ebeveynlere ne iş düşüyor?
Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Tabii ki burada bir hafta gençlere ve çocuklara bir program yaptık. Ve her programın sonunda da buradaki alanda bir tefekkür programı düzenledik. Hadi oturalım, akşama kadar ne yaptık ve biz bu yaptıklarımızdan ne anlamalıyız? Ne anladık? Yani sabahtan akşama kadar çocuklarla çocuk olduk belki. Hı hı. Belki çocukça bir şeyler yaptık ama onların altında bir mana vardı, bir ifade vardı. Onlara verilmek istenen bir şey vardı. Bendenize göre sabrı öğretmek istedik. Çünkü herhangi bir el işi yapıyorlar. O öyle kolay değil, emek vermek gerekiyor.
Tabii.
Orada sabrı öğreniyorlar. Başka türlü bir şeyde estetik öğreniyorlar. Başka türlü bir şeyde herhangi onların düşünmediği bir şeyi öğreniyorlar. Bendeniz kendime göre o tür çalışmalarla çocukları tefekküre yönlendirmek istedim. Yani her şey elimizdeki bu cep telefonunda değil, internette değil, internetin cep telefonunun dışında da başka bir hayat var, başka bir düşünce var. Bunu çocuklara vermeye çalıştık. Çocuklara bir şey vermek için onların seviyesine inmek lazım. Hep birlikte çocukça her şeyleri yaptık ama akşam da burada toplandık. Bugün şunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Peki bunda ne öğrendik, bunda ne öğrendik, bu bize ne kattı? Bunları konuştuk. Maksat yapılan işte çocuğun gönlüne, düşüncesine yeni yeni ufuklar açmaktır. Yeni yeni ufuklar açmaktır. Bu ayrı bir mesele. Sizin sorduğunuz soruya Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetle cevap vereyim. Hani Cenab-ı Allah ne diyor? Ee, yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz.
Hmm.
Değil mi? Böyle bir ayeti kerime var. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz. Şimdi biz bu ayeti anladığımız zaman eskiden, İslamiyet'ten önce Ee, kız çocukları kız doğdu diye öldürülüyordu, değil mi efendim? Kız oldu diye öldürülüyordu. Fakir ailelerde biz fakiriz, bu çocuklara bakamıyoruz diye o çocukları öldürüyordu. Ve sonra böyle bir ayet geldi. Biz de Kur'an-ı Kerim'i okurken Cenab-ı Hak buyuruyor ki yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz. Biz çok kalbimiz müsterih, gönlümüz mütmain. Biz bundan bin dört yüz sene önceki kavim değiliz. Çocuklarımızı öldürmüyoruz. Kız çocuklarımızı öldürmüyoruz diyoruz ve kendimizi temize çıkarıyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim okurken tefekkür dedik, işte burası tefekkür. Çocukları öldürmek, ille de o çocuğu bir şeyle öldürüp toprağa sırlamak meselesi değildir ki. Bir çocuğun zihnini öldürürsün, beynini öldürürsün, kalbini öldürürsün. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz. Bu ne demektir günümüzde? Çocuğum iyi makamlara gelsin, bol para kazansın, zengin olsun düşüncesiyle bu çocukları sadece dünyaya meylettirmeyiniz. Mana denen bir şey var. İyilik var, güzellik var, temiz kalp var, temiz düşünce var. İyi bir insan olmak için iyi bir ümmet, iyi bir kul olmak gerekir. Bunu da unutma demek istiyor Allah. Eğer ki bizler çocuklarımızı daha çok para kazansın, daha çok makam mevki sahibi olsun diyerek manayı bir kenara bırakıp tümüyle bu çocukları dünyaya ve maddeye yönlendiriyorsak bu çocuklarımızı öldürüyoruz demektir. Onların duygularını öldürüyoruz. Onların maneviyatlarını öldürüyoruz. Düşüncelerini öldürüyoruz. Rabbine olan muhabbetlerini öldürüyoruz. Ya bundan daha ala adam öldürmek mi olur? Günümüz karşılığı makam, mevki, şan, şöhret, zenginlik davasına çocukların gönlünü öldürmeyi. Çünkü o çocuklar maneviyatla doğuyorlar. Ezanda şahittir. Her çocuk maneviyatla doğar. Sahih hadisi şeriftir. Her çocuk İslam fıtratı üzerine Rabbini bilerek doğar. Ama Efendimizin buyurduğu şekliyle annesi, babası ve çevresi onu o manevi bilgiden, sevgiden, uhreviyetten uzaklaştırır. Bir çocuk ki daha anaokulundan itibaren sadece okul, sadece başarı, sadece yüksek not, sadece bir üst sınıf düşünülerek yetiştiriliyorsa, E bu, bu elbette çocuğu öldürmektir. Bunu gerçekten bunu böyle kabul etmek lazım. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetin hulasası budur.
Sağ olun.
Bütün konuşanlar bir kenara, sohbetin hulasası budur. Evlatlarımızı yetiştirirken sadece hangi okulu bitireceği, nasıl yüksek not alacağı derdine düşmemek gerekiyor. Düşelim, düşelim ama bakın bir de ezan okunuyor. Bu ezanın da söylediği bir şey var.
Evet.
Onu da duymasına engel olmayalım.
Olmayalım. Evet hocam. Tefekkür dedik. Ezanla sırlıyoruz programımızı.
Biz zaten İpek Hanımcığım, günde beş defa okunan şu ezanı şerifi anlasak yok mu? Her şey bitti. Gerçekten her şey bitti.
Gerçekten.
Her şey bitti. Hazreti Mevlana diyor ki, sen büyük bir mucize mi istiyorsun? Yüzyıllardır minarelerden okunan ezan mucize olarak anlarsan eğer sana yeter diyor. Anlarsan sana yeter. Ama okunuyor ama duymuyoruz. Hadi biz duymuyoruz.
Hı hı.
Lütfen siz de kusura bakmayın. Aziz dinleyicilerimiz de kusura bakmasın. Bir kez daha tekrar edeceğim. Çocuğumuzu nasıl yetiştirirsek yetiştirelim. Ama ezanı duymasına engel olmayalım. Kulaklarını sadece ders, başarı, bir öteki sınıf, makam, mevki, çok para kazanma, şan, şöhretle bu kulağı doldurup dolduğu zaman çocuk ezanı duyamaz.
O da hapsolur dünya hayatına.
Duyamaz. Öldürmüş oluruz o çocuğu.
Evet hocam.
Dünyada belki makam, mevki, şan, şöhret sahibi olur. Ama ölü gönüllü olur. Değer mi? Değer mi? Her ikisini bir arada yapmak mümkün çünkü. Mümkün. Ben demiyorum ki çocukları dünyadan uzaklaştırın. Çok kazanmasınlar, makam, mevki. Hayır, böyle demiyorum. Her ikisini yapmak mümkün. Birini yaparken ötekini ihmal etmeyin.
Eksik kalmasınlar, yarım kalmasınlar.
Etmeyelim. Eksik kalmasın, yarım kalmasınlar.
Evet.
Gönülleri ölmesin, ölü gönüllü olmasınlar.
Olmasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Siz de öyle.
Sağ olun hocam.
Sağ gönüllü olalım.
Amin.
Uyanık gönüllü olalım. Kulakları işiten, gözleri duyan, gözleri gören, dili de konuşan olalım inşallah.
İnşallah. İnşallah. Efendim, biz tefekkür etmeye devam edelim. <laughs> Her konuda, her anımızda Allah da hepinizin yolunu açık etsin, gönlünü ferah eylesin. Hoşça kalınız.
Amin. Hoşça kalın efendim.